Selamlar. BİM voltalarının teslimatında bugün dördüncü iş günü öğlen saatleri ve İstanbul'da da teslimatlar yapılmaya başlandı. Telegram grubumuz dört yüz üyeyi geçti ve burada üyelerimizin ilettiği durumları ve son anket sonuçlarını sizlerle paylaşmak istedim. Yaşanan sorunları BİM ve Volta'nın yetkililerine söylemiştik. Tabi çağrı merkezine sizler de iletmişsinizdir. Racon bile kestik son videoda. Bunlar işe yaramış görünüyor. Sorunlar yaşamaya devam etse de azalmaya başladığını söyleyebiliriz. Başta şu notu düşeyim. Verdiğim sayılar Telegram grubumuzda ankete katılan yaklaşık yüz kişinin sonuçlarıdır. Volta'dan veya M N G'den alınmış bilgiler değildir. Teslimatların yüzde otuzu gerçekleşmiş görünüyor. Yani her üç kişiden biri elektrikli bisikletine kavuştu. Buna rağmen hiç S M S almamış müşteriler de var. Gidişat fena değil. Teslimatlar on günde olmadan bitecek gibi görünüyor. Volta'dan ziyade kargo firmasından kaynaklı sorunlar çok. Fren, vites ayarları genel olarak yapılmadan gönderilmiş. Deneyimi olmayanlar için bunları ayarlamak zor tabii. Bu arada motor, pil gibi elektrikli aksama dair herhangi bir şikayet henüz gelmedi. Bu sevindirici. Düzce'de fabrika doğrudan dağıtımı yaptı ve hasar yok denecek kadar düşük. Keşke Türkiye genelinde bayiler üzerinden dağıtım yapılsaydı demeden edemeyeceğim. Servis konusunu da sorduk. Görüleceği üzere arkadaşlarımızın çoğu kendi imkanlarıyla kurulumu halletmişler. Servisten memnun kalmayanlar memnun kalanlardan çok daha fazla maalesef. Sorunları halledip bisikletine binmeye başlayanların çoğu süper bir şeymiş bu diyerek memnuniyetini gösteriyor. Bu arkadaşların gönderdiği fotoğraflarla hızlı bir soru cevap da yapalım. Ama önce şunu söyleyeyim. Lütfen açıklamaya bıraktığım videoları izleyin ve imkanınız varsa kutuyu alıp servise gidin ve montajını, ayarlarını ücretsiz olarak yaptırın. Evde kurulum, dileyen evde kurup bir ay içinde serviste garantiyi başlatabilir. Servislerin listesi volta nokta com nokta tr servis menüsü altında il il ilçe ilçe bulunuyor. Faturamı nasıl görürüm? BİM fişindeki referans numarası ve T C kimlik numaranızla e-arşiv bim nokta com nokta tr adresine girerseniz faturanızı buradan indirebilirsiniz. Bu aynı zamanda satışın da gerçekleştiğini gösterir. Lastik basıncı için kırk P S I uygun olur. Göstergeli pompanız yoksa benzinliklerde basabilirsiniz. Pedalın alttaki ayağa çarpması, elinizle alttaki o ince demiri düzeltirseniz çözebilirsiniz. Zincir korumasının katlama mandalına çarpması, mandalı farklı yönlerde özellikle aşağı doğru kullanmayı deneyin. İç kısımdaki plastik parçayı sökmek de işe yarar ama bu plastik zincirin atmasını engellediği için binerken gözlemleyin. Pil şarj olurken üstündeki ışıklar yanmıyor. Şarj olup olmadığını pilden değil şarj aletinden takip etmeniz gerekir. Yeşil sarıysa şarj tamamlanmıştır.
Pil şarj olduktan sonra kırmızı ışık yanıyor veya hiç yanmıyor, çalışmıyor. Voltalarda sigorta ilk kullanımda atabiliyor. İmkan varsa sigortayı değiştirin, kontrol edin. Pili şarj ettim ama bisikletin panelinde, göstergesinde bitik görünüyor. P sıfır üç ayarınızın otuz altı olduğundan emin olun. kırk sekiz olarak ayarlandıysa böyle olabilir. Hız olarak yirmi beşe ulaşamadan motor devreden çıkıyor. Panelde P sıfır sekiz ayarını kırk bir yapmalısınız. İlk başlarda destek bir hayli iyi ama zamanla güç düşüyor. İki sebebi var. Pil azalmaya başladıkça güç düşecektir. Bu tüm elektrikli bisikletlerde böyle. Siz yorulduğunuz için de size öyle geliyor olabilir. Zamanla kondisyonunuz artar. Bisikleti de tanıyacağınız için verimli kullanmaya başlarsınız. Bu problem ortadan kalkar. El gazı ile fazla hızlanmıyor. Hız limiti el gazında altı kilometre saattir arkadaşlar. Pedalla giderken motor devreden çıkıyor. Pedalda hız limiti de yirmi beş kilometre saattir. Bu Türkiye için yasal sınırlardır. Eksik parça, pedal, patlak lastik falan var. Volta çağrı merkezini aramanız gerekir. Adaptörden ses gelmesi. Bu ses fanın sesi ise arkadaşlar normaldir. Frenlerin tutmaması, ses gelmesi, viteslerde bire veya altıya atamama, bunlar ayarlarla ilgili konular. İnternette bununla ilgili videolar var, izleyebilirsiniz. Rahatlıkla ayarlarını yapabilirsiniz veya servise götürüp orada da yaptırabilirsiniz.